Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi Eylül'de ticareti geliştirecek temaslarda bulundu. Dış ticaret kenti Mersin için büyük önem taşıyan limandaki sorunların çözümüne yönelik adımlar devam etti. Sektör paydaşlarıyla düzenlenen istişare toplantısı sonrasında Mersin Liman İşletmeciliği yetkilileriyle temasa geçildi. Sorunlar, çözüm önerileri ve beklentiler aktarıldı. Liman kullanıcılarını rahatlatacak kararlar alındı. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Yönetim Kurulu üyesi Murat Akto, Meclis üyeleri Cengizhan Küçükgerger ve Zeki Şan ile birlikte Mersin Milletvekili Ali Kıratlı, Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak ile Gümrükler Genel Müdürlüğü bürokratlarını ağırladı. Mersin'de dış ticareti hızlandırmak adına Gümrük ve Mersin Limanı'nda yaşanan sıkıntılar görüşüldü. Ay içinde muhtemel yabancı yatırımlarla ilgili de temaslarda bulunuldu. Mersin Milletvekili Levent Uysal eşliğinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret eden Dubai'nin önde gelen yatırımcılarından Muhammed Zahed Albattarni ile kentin yatırım olanakları görüşüldü. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Meclis Başkanı Hamit İzol, Yönetim Kurulu ve Meclis Divan üyelerinin ev sahipliğindeki toplantıda başta gıda ve lojistik olmak üzere yatırım yapılabilecek sektörlerle Mersin'den 3. ülkelere gerçekleştirilebilecek ihracat olanakları değerlendirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin komisyon ve kurullarında yönetim kurulu ve meclis üyelerimizden görev alanlar oldu. Yönetim Kurulu üyesi Murat Akto, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği TIR Komite üyeliğine seçilirken, meclis üyesi Hüseyin Dinler, Türkiye Sigorta Acenteleri Sektör Meclis üyesi oldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Basın Yayın Komisyonu Sözcülüğü görevine Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Delegesi Görkem Aksoy seçilirken, Kadın Çalışmaları Kurulu Sözcülüğüne ise yine odanın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Delegesi Emel Bildik seçildi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, İktisadi Kalkınma Vakfı'nda üstlendiği Yönetim ve İcra Kurulu üyeliği görevinin ardından ilk yurt dışı temasını Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ile birlikte İspanya'ya gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ve Yönetim Kurulu üyesi İstiklal Koçyiğit, İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katılımıyla düzenlenen Dünya Türk İş Konseyi 10. Kurultayı'na da katılarak Türkiye Cumhuriyetlerden gelen kamu ve iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi. Geliştirilecek entegre kümelenme modeliyle yabancı yatırımcıların başta Mersin olmak üzere bölgeye yatırım yapmasını sağlamak amacıyla Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan Başkanlığında toplantı düzenlendi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ve Meclis Başkanı Hamit İzol ev sahipliğindeki toplantıda entegre kümelenme modelinin dünyadaki örnekleri değerlendirilip Mersin'e nasıl uyarlanabileceği ele alındı.
İş geliştirmeye yönelik organizasyonlara da ev sahipliği yapıldı. Yönetim Kurulu üyesi Gökben Gökbulut'un katılımıyla düzenlenen Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu 13. Başvuru Çağrı İlanı Bilgilendirme Toplantısında desteklerin detayları paylaşıldı. İmalat sanayinin yalın dönüşüm yoluyla verimlilik artışına katkı sağlamak amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü ile KOSGEB işbirliğinde geliştirilen KOSGEB Yalın Dönüşüm Desteği ve Model Fabrika Uygulamaları Bilgilendirme Toplantısı düzenlendi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mersin Genç Girişimciler Kurulu ve Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde gençlerin girişimcilik potansiyelini harekete geçirmek amacıyla düzenlenen Fikir Otobüsü, Liseler Arası Girişimcilik ve Yenilikçilik Projeler Yarışması'nda dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Mersin Bizim Platformu, ay içinde turizm ve lojistik çalıştayları düzenledi. Turizm çalıştayına MTSO Meclis Başkanı ve Turizm İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hamit İzol katılırken, lojistik çalıştayını Yönetim Kurulu üyesi İstiklal Koçyiğit modere etti. Her iki sektörde de sorunlar ve talepler tespit edildi. 9 nolu Bilgisayar, Elektrik, Elektronik, Telekomünikasyon ve Büro Cihazları Meslek Komitesi üyeleri, meslek grubunda kayıtlı firma temsilcileriyle birlikte İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Uluslararası Güvenlik ve Ülke Güvenliği Sistem, Ekipman ve Hizmetleri ile Mobil İletişim ve Bilgi Teknolojileri fuarlarına katıldı. Fuarda üyeleri Yönetim Kurulu üyesi İstiklal Koçyiğit de yalnız bırakmadı. 13 nolu Ulaşım Araçları İmalat Satış ve Onarımı Meslek Komitesi üyeleri sektörde çırak ve ara eleman bulma noktasında yaşanan sıkıntılara çözüm arayışını sürdürdü. Sektörel oda başkanlarıyla bir araya gelen komite üyeleri hazırladıkları otomotiv imalat ve tamiri sektöründe çıraklık bilinçlendirme ve işletme yönetimi projesini tanıtıp sektörün görüşlerini aldı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar başkanlığındaki toplantıya Yönetim Kurulu üyesi İstiklal Koçyiğit de katıldı. 16 nolu İnşaat Malzemeleri Üretimi ve Ticareti Meslek Komitesi sektör toplantısı düzenledi. 16 nolu komiteden Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucugen'in de katıldığı toplantıda sektörün sıkıntıları masaya yatırılıp gelişimi adına alınabilecek aksiyonlar belirlendi. Toplantı sonrası oda bünyesinde hizmet veren Endüstriyel Tasarım ve KOBİ Danışmanlık Merkezi gezilerek çalışmaları hakkında bilgi alındı. Servis ve yolcu taşımacılığı sektör temsilcileri 17 nolu Meslek Komitesi tarafından düzenlenen sektör buluşmasında bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar'ın modere ettiği ve ilgili kamu kurumu temsilcilerinin de katıldığı toplantıda sektörün sorunları derinlemesine ele alındı. Sektör temsilcileri ilgililere sorunlarını ilk ağızdan aktarma fırsatı buldu. Ay içinde 18 nolu Gümrük Müşavirliği Hizmetleri Meslek Komitesi sektör toplantısı da düzenlendi. Katılımcılara komitenin çalışmaları aktarılıp sektörün geleceği ve mesleğin sürdürülebilirliğine yönelik neler yapılması gerektiği ele alındı. 28 nolu Eğitim Hizmetleri Meslek Komitesi organizasyonunda düzenlenen törenle Mersin merkezde LGS'den 500 tam puan alan 10 öğrenci ile YKS'de ilk 100'e giren 6 öğrenciye hediye ve plaket verildi.
29 nolu Kırtasiye, Matbaa, Reklam Ajansları ve Basın Yayın Hizmetleri Meslek Komitesi'nin girişimleriyle ilgili olabilecek diğer meslek grubu temsilcilerinin katılımıyla ilan ve reklam vergileri bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Büyükşehir Belediye Yasası çerçevesinde totem ve tabelalarda uygulanan vergiler, vergi istisnaları ve düzenlemeler hakkında bilgi paylaşıldı. 39 nolu Emlak Destek Faaliyetleri Meslek Komitesi, Burada Herkes Kazanır isimli eğitim semineri düzenledi. Mersin Milletvekili Gülcan Kış, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, MTSO Meclis Başkanı Hamit İzol, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucuge, Mersin Emlakçılar Odası Başkanı Sinan Can Polat, Komite Başkanı Ümit Mete ve sektör temsilcilerinin katılımıyla düzenlenen seminerde ortaya konulan rakamsal verilerle sektörün röntgeni çekildi. Yaşanan sorunların sebepleri tespit edilerek çözümler sıralandı. Master Türk firması Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Gökhan Taş ise katılımcılara iyi bir gayrimenkul danışmanı olmak için nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin AB Bilgi Merkezi Koordinasyonu'nda Avrupa Filmleri Haftası kapsamında Filmlerle Avrupa Turu etkinliği düzenlendi. Bir hafta süren etkinlikte bazı filmleri Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Yönetim Kurulu üyesi Abdülkadir Orgun, meclis üyeleri, komite üyeleri ve personeli ile birlikte izleyerek destek verdi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ile Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar, Mersin Esnaf ve Sanatkarları Odası Birliği tarafından Toroslar Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen Ahilik Kültürü Haftası kutlama programına katıldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin'in gücü.